Bolu'da Tekke Işıklar köyündeyiz. Ümmü Kemal Hazretlerini türbe ziyareti yapılıyor şu anda. Her Temmuz ayının ilk haftasının Cuma günü insanlar akın akın buraya geliyorlar. Çevre köylerden, Bolu'dan ve etraf illerden bu etkinliğe katılıyorlar. Allah kabul etsin diyoruz. Gördüğünüz gibi burada da türbe ziyareti için şöyle bir sıra var. İçeride Ümmü Kemal Hazretleri'nin türbesi var. Yaklaşık on bin civarında insan akın akın bu etkinliğe geliyor. Geçen sene söz vermiştik, gelememiştik. Yağmur da yağmıştı. Bu sene geldik. Şöyle bir... Ablalar nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ziyareti yaptınız.
Ya, yap, daha
Yapmadık da bekliyoruz.
Yapacaksın. Siz kardeş misiniz?
yapmadık, yeni geldik. Kardeşiz.
Kardeş kaynana.
Sen de mi kardeşsin?
Yok, kayıncı.
Kaynana.
İkiniz ikiniz.
İkimiz kardeşiz.
İkiniz de sırayı bekliyorsunuz.
Evet.
Evet evet.
Eyvallah.
Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah aşkına.
Sizi hep televizyonlarda seyrediyoruz. Allah razı olsun. Her şeyinizden memnunuyuz.
Allah sizden razı olsun. Dua edin.
İnşallah.
Tamam.
İnşallah dualarımız.
Hadi bakalım. Dua etmeyi unutmayın. Annem.
Ben ihtiyarıyım.
İhtiyar mısın? Buranın en genci sensin. Sordum ben. İyi misin? Dua edeceksin değil mi?
Aa dua niye geldik buraya? Dua etmeye geldik.
İyi hadi bakalım. Hacı abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Sağ olun, sağ olun. İyi olduk, sizleri gördük tamam.
Duada bizi unutmayın. Ha.
Siz de bizi unutmayın.
Yok unutmayız abi.
Dualar hepimizin için.
Tamam duayı...
Hepimizin için. Sağ olun.
Maşallah çok esprilisin. Sever, severek izliyoruz seni.
Allah razı olsun abi. Duaları unutmayın ha.
<laughs> Gerçekten bak.
Harun'a dua. Annem Allah kabul etsin.
Hayırlı programlar olsun inşallah.
Valla maşallah gördüğünüz gibi anneler böyle türbenin ziyaretini inşallah yapacaklar.
Ee, güzel güzel.
Çok ciddi bir kalabalık var. Emeği geçen herkese de çok çok teşekkür ediyoruz. Bu bir ekip işi. Kolay değil. dört yüz yıldır bu gelenek sürdürülüyor. Doğru mu abi? Evet. dört yüz yıldır doluyor taşıyor burası diyoruz. Renkli görüntülerle şimdi sizleri baş başa bırakıyoruz. Biraz sonra da ne yapacağız? Orada ikramlar için kaynayan kazanlar var. Oraya gideceğiz. Tekke Işıklar Köyü'nde ciddi bir kalabalık var değerli dostlar. beş bin on bin civarı.
Dağ dağ kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. Biz dört divana gelecektik, sen buraya gelmişsin abi.
Ay, aynen doğru. Allah razı olsun. Burada Bolu dört Duvar'a bağlı bir yer. Köroğlu'nun diyarı.
Öyle mi?
Her sene Seyit Ümmü Kemal Hazretleri'nin böyle bir her Temmuz'un ilk cumasında röportaj olur, etkinlik olur.
Etkinlik yapılıyor.
Sakalı şerif olur. Güzel bir etkinlik olur yani.
Sen de geldin, dört divandan kalktın geldin abi.
Hiç kaçırmamaya gayret ediyoruz.
Eyvallah, biz dört divana gitmeye niyetleniyorduk. Kameraman Murat kardeşimin arka...
Gelin Köro, Köroğlu diyarını da gezin.
Eyvallah, inşallah geleceğiz diyoruz. Seni burada görmüş olduk.
Allah razı olsun.
Memnun olduk. Dört divanda görüşmek dileğiyle abi.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun. Eliniz kolunuz dert görmez. Bu bana mı ait?
Size ait.
Dur ben seni... Abi konuşsun değil mi? Kırmızı bazumantları takmışsınız. Anlamı ne?
Biraz sen konuş.
E, en iyisi ben konuşayım. O sen konuş, bu ben konuş. Görevli arkadaşlara kırmızı bazumant takmışlar değerli dostlar. Biz şimdi, biz şimdi bunu mu alıp götüreceğiz abi? Biz misafiriz dediler ki misafir dediler, koca bir tencere verilecek dediler.
Tamam.
Öyle mi?
Hacı abi hoş geldin.
Ustam hoş geldin.
Köyümüze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin abi.
Abi ben seninle konuşamam, bazumant yok sende.
Al. Abi sıkıntı yok ya. Biz gönülden pazımantlıyız.
E eyvallah.
Gönülden.
Ne var kardeş içinde?
Abi sürpriz.
Sürpriz mi?
Evet abi.
Şu sürprizi millet görmeden bir ben göreyim kenarından köşesinden.
Abi tabii tabii kamerayı kapatalım.
Öyle mi? Aç bakayım abi.
Bakalım abi, sıkıntı yok. Haydi bismillah ya Allah bismillah.
Aç bakayım abi. Aç bakayım abi. Anam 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 anam. Kapat abi.
Abi dibinde etlerimiz.
Kapat abi.
Şimdi şey olmasın diye, gözükmesin diye dibine koyduk abi. Sakladık onları.
Tamam abi şimdi. Ha yani pilavların altında et var diyor.
Tabii tabii pilavların altında etimiz var abi.
Bir daha bakayım değerli dostlar. Ay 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 ay. Maşallah maşallah. Pilav, nohut, et. Onda ne var acaba? Onda ne var abi?
Abi Allah'ın izniyle burada on bin kişilik yemek var abi.
O da mı et?
O da et abi. Aynı şekilde karışık.
Bu niye ters geldi abi?
Abi düzelteceğiz onu abi.
Hoş bulduk.
Düzelteceğiz abi.
Eyvallah. Önce hanımefendiler yiyecekler.
Düzelteceğiz. İnşallah Cuma'dan önce önce bayanlara ikramımız var. Cuma'dan sonra da erkeklere var abi.
Erkeklere var. Eyvallah. Yoğun bir çalışma var değerli dostlar. Bu, bu alanda mı yiyecekler abi?
Evet abi, burada yiyeceğiz yemeğimizi.
Kuyruk olacak, herkes alacak.
Evet abi.
Abi nasıl yapıyoruz bu işleri? Hayra sanat, taşın altına millet elini koyuyor değil mi?
Abi biz evet evet hep burası bağışlarla geliyor.
Eyvallah.
Yani bir firmamız var. Hani önde gelen bir firmamız etimizi karşılıyor. Geri kalanı da köydeki vatandaşlar, eşimiz, dostumuz karşılıyor.
Ama çok kalabalıksınız maşallah ya.
Evet, altı bin yedi bin kişi falan bekliyoruz şu an.
Rahat var abi.
Var var. Aha, var şu an.
Rahat var abi. Allah razı olsun emeği geçen herkese de.
Yani verenden de Allah razı olsun. Burada hiçbir şey ziyan etmemeye çalışıyoruz abi.
Eyvallah.
Ekmekler değerli dostlar, kazanlar kaynıyor. Anam! Selamun aleyküm. Abi, şş, gençlere kolay işi vermişler.
Aşçılarımız burada.
Ne kadar delikanlı varsa hepsi dükkanda bak. Gözünüz delikanlı görsün.
Maşallah.
Delikanlı görsün abi. Abi hepten delikanlı. Askere gidecek neredeyse. Abi zaten delikanlı. Abi hepten delikanlı. A- abi en ihtiyarları benim diyor. Vallahi işi Bolu'nun en baba aşçılarına teslim etmişler. Ablalar da burada imece usulü kazanları yıkıyorlar. Abi hepsi doldu mu bunların, dolacak mı?
Hepsi dolu efendim.
Dolu mu şu an? Bakarım bak. Bak abi. Bak abi. Ana dolu. Dolu. Kapat abi.
Aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç.
Kapat abi. Kapat. Abi bir tencerede biz sponsoruz, ne olacak? Abi kaç tencere yaptık?
otuz.
otuz tane böyle tencere.
Evet.
sekiz on bin kişilik var.
Var var.
Eyvallah, yarım ton değerli dostlar. Kısmi kısmi dışarıya doğru gidiyor burada. Orada kaynayan ne var abi? Kemik suyu. Şuraya bir geldim abi. Bu gördüğünüz pirinç Çorum, Kargı, Osmancık pirinci. Evet, karıştırın abi. Çorum pirinci. Bolu'dayız. Bolu merkeze bağlı Tekke Işıklar Köyü Ümmü Kemal etkinliklerindeyiz.
Aynen.
Burada insanlara ikram da yapılıyor, türbe ziyareti yapılıyor, cuma namazı kılınıyor. Bolu akın akın buraya geliyor. Bunda ne var abi? Sen aç şunu da abi.
Bir açı bildi.
Aç abi.
Bunda
Anam! Bu ne abi?
bu muslak bu kavurma inecek, kavurma, kavurma, kuzu kavurması.
Bunu, bunu ne yapacağız abi? He? Bu da kavurma olacak, doğru mu abi?
Bunu da en son üzerine vereceğiz abi.
Evet tabii tabii aynen.
Yani evet, evet.
En son abi. Suyuyla beraber. Eyvallah değerli dostlar, kemikleri görüyorsunuz, suyuyla beraber kaynıyor.
Bu köyümüzün e, hayvancılık yapan vatandaşların küçükbaş, onlar bağış yapıyor kuzuları.
Bağış yaptılar abi.
Ha? Aşağı yukarı beş yüz kilo pirinç, beş yüz kilo et kullandık.
Vallahi bir ton malzeme harcanmış değerli dostlar.
Bir ton malzeme harcadık, harcıyoruz.
Gel buraya ustamıza. Ustam bu.
Bu da dana eti efendim.
Dana eti.
Evet.
Eyvallah, bu da pilavların üstüne gidecek.
Bu da pilavlarımızın, evet efendim.
Abi burada tam bir ekip işi var ya. Asıl işin zorunu bu abiler yapıyor.
Bu da kemik suyu. Üzerinde kemik suyu.
Abi bak şuraya bak, kaynıyor.
Kaynıyor mu? Kaynıyor bu.
Bak kenarlara dikkat edin değerli dostlar.
Yağ bu.
Kemiğin böyle yağları dışarı çıkıyor fokur fokur abi.
Evet. Hokur hokur atıyor.
Aşağı yukarı beş yüz kilo pirinç, beş yüz kilo ete, yüz yüz elli kiloya yakın da kemik suyu katılacak.
Evet doğru.
Değerli dostlar, burada namaz kılınacak, dualar yapılacak, eve gidilecek, şükredilecek, ondan sonra kafayı vurup yatılacak diyorum.
Aynen doğru.
Vallahi burada şimdi işin en büyük zahmetini çeken kısım aşçı kısmı.
Aşçılar.
Onlar da delikanlılar. Biraz sonra şöyle hepsinin görüntüsünü efekt eşliğinde bir fotoğraf gibi ekranlara vereceğiz.
Beraber tabii.
Yolumuza devam edeceğiz. Sonra bu da bu işin dağıtımı var değerli dostlar.
Evet, dağıtım var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.